Merhabalar. Köklü Sayılar video serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Şimdi bu videoda yine köklü ifade, üslü ifadeler üzerine ilişkide duracağız. Köklü ifadelerle yine ilgili örnek çözeceğiz ve yine köklü ifadelerinin birkaç tane daha özelliğini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki köklü sayıları kök dışına çıkartalım. Şimdi arkadaşlar köklü sayıları, içerideki köklü sayıları kök dışına çıkartırken biz farklı farklı yollar kullanabiliriz. Ama buradan benim en çok hoşuma giden direkt 90 sayısı ne? 9 çarpı 10'dur değil mi arkadaşlar? 9 çarpı 10'dur. Direkt 90 sayısı. 9 dışarıya nasıl çıkar? 3 diye dışarı çıkar ama 10 ne yazık ki dışarıya çıkamaz arkadaşlar. Burada kalır. Tamam. Ardından 150 nedir arkadaşlar bizim için? Hemen şöyle yazacak olursak arkadaşlar 25 çarpı 6 diye yazabiliriz. Bakın bunu. 25 çarpı 6 diye yazabiliriz. Bakın. Bu 25 dışarıya 5 çıkabilir ama 6 dışarıya çıkamaz. Şimdi böyle yapalım. Kısa bir anlatımını yapacağım. Şimdi kök 80'e baktığımızda ise arkadaşlar nedir? 16 çarpı 5'tir değil mi? 16 çarpı 5'tir. Kök 16 dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar? 4 diye çıkar. Bu da garibim 5 içeride kalır. Şimdi 320'ye baktığımız zaman, bakın 320'ye baktığımız zaman da bu sefer sayımız iyice büyüdü ya. Farklı bir yöntem kullanalım. Yani kaçla kaçın çarpıldığını bilmediğimizi farz edelim. O zaman hemen arkadaşlar EBOB EKOK yaparken biz ne yapıyorduk? Asal çarpanlarına ayırıyorduk değil mi? Aynı onun metodunda yapacağız. 2'ye böldüğümüz zaman hemen renk değiştirelim. 2'ye böldüğümüz zaman 160'ı elde ediyorduk. O da 2'ye böldüğümüz zaman 80'i elde ediyorduk. Bir daha 2'ye böldüğümüz zaman 40'ı, bir daha 20, bir daha 10, bir daha yaptığımızda 5 ve 5'i de 5'e böldüğümüz zaman 1 olmuş oluyordu. Şimdi bunu yaparken adı üstünde kareköklü bir ifadem arkadaşlar. Kare yani 2. İkişer ikişer bunları gruplandıralım. Bakın ikişer ikişer gruplandırdığımız zaman bakın hemen kök içinde 320 nasıl ifade ederiz? 2 üzeri 2. Bakın bu grubu yazdık artık. Tamam. Sonra bu grubu yazıyoruz. Çarpı 2 üzeri 2. Ardından aşağıdaki grubu yazıyoruz. Çarpı 2 üzeri 2 çarpı 5. Şimdi bu kökü memur olarak düşünün ya. Bir memur ya da kapıda görevli bir eleman gibi düşünün. Bu eleman diyor ki benim diyor derecem 2'dir diyor. Sizin de diyor 2 liranız, 2 biletiniz, 2 şeyiniz varsa 2 ile ilgili herhangi bir şeyiniz varsa üstünüz de olabilir diyor. Geçebilirsiniz diyor. Bakın bunun var. Bu geçer. O zaman 2 diye çıktı bu dışarı. Bunun da var. Bu da çıktı 2 diye dışarı. Çünkü borcunu ödedi üstündekini. Üstündekinin borcunu ödedi bakın. Bu da çıktı. Ama 5 maalesef çıkamadı arkadaşlar. O kök içinde kalmış oldu. Buradan da ne geldi arkadaşlar? 8 kök 5 gelmiş oldu. Haydi devam edelim. Bu da farklı şekilde çözebiliriz. Şimdi aşağıdaki de sayıları kök içerisine alalım. Az önce kök içini, köktekileri biz dışarıya çıkardık değil mi? Şimdi bu sefer bu sayıları içine alalım. Şimdi içine alırken şöyle yapıyoruz gençler. Dışarıdaki sayıyı derecenin kuvvetiyle alıyoruz bakın. Oradaki kökün derecesini biz üslü sayının kuvveti gibiymiş kullanacağız. Mesela şöyle size izah edeyim ben. Şimdi içeriye aldığımız zaman bu 3 ya. Bizim artık 2 üzeri 3, önceden de zaten çarpı 7'miz vardı arkadaşlar. Bu ne yapacak bizim için bakın. Kök içinde yazarsak derecesi 3. 2'nin üzeri 2 üzeri 3 8. 8 çarpı 7'den arkadaşlar burası 56 olmuş oldu. Aynı şekilde devam edelim bakın. Bu sefer elimizde karekök var. O zaman 5 içeriye nasıl girecek arkadaşlar? 5 üzeri 2 diye girecek. Önceden de ne vardı burada? 10 vardı. Hemen bunu işlemi yaparsak da karekök 25 çarpı 10'dan 250 olmuş oldu. Hemen bu kısma geçecek olursak negatif kısımlara çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim size. Eksi tamamen oradaki köklü işleme etki eder arkadaşlar. Sadece eksi 4'e değil. O yüzden eksimiz burada kalır. Kök içinde bakın 4 içeri nasıl girer? 4 üzeri 2 diye girer. Önceden ne vardı içeride? 5 vardı. Bu da ne yapacak arkadaşlar bizim için? 16 çarpı 5'ten eksi kök 80 yapacak arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Eksi dışarıda kalmış oldu. Hemen buna devam edelim. Bu sefer kökün derecesi arkadaşlar. Maviyle yazmaya devam edelim. Kökün derecesi biraz yukarı çıkartalım. Kökün derecesi burada ne arkadaşlar bizim için? Kökün derecesi 4'tü değil mi? O zaman 3 içeriye arkadaşlar 3 üzeri 4 diye girecek. Daha önce ne vardı? 3 vardı içeride. O da eşittir ne yapacak arkadaşlar? Kökün derecesi 4. 3 üzeri 4 81'dir. 3 ile çarparsak arkadaşlar 243 yapmış olacak. Tamamdır. Haydi devam edelim. Şimdi burada ne varmış? Aşağıdaki işlemin sonuçlarını yazalım arkadaşlar. Bakın. Ne var elimizde? Kök 5 var. Artı 3 kök 5 eksi 2 kök 5 var ve bunu istiyor. Arkadaşlar kaç tane burada terim var? 3 tane terim var değil mi? Hepsinin ortak ne var? Kök 5 var. Ben bunları kök 5 parantezine alsam. Bakın kök 5 parantezine alsak. Kök 5 birinci kök 5 burada neyle çarpılmış? 1 ile çarpılmış. Bakın burada 1 ile çarpılmış. Görünmez bir 1 ile çarpılmış. Ardından buradaki kök 5 neyle çarpılmış? 3 ile çarpılmış. Artı 3 ile çarpılmış. Buradaki peki eksi 2 ile çarpılmış arkadaşlar. Bunlar buradan ne geldi?
Parantez için yapacak olursak bakın 1 artı 3 4, 2 kaldı. O zaman bu da 2 kök 5 diyebiliyoruz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Altta bakın derecesi 6 şeklinde bakın kök 7'ler yazılmış yine. Bunu aklından da yapabiliriz biz. Burada kaç tane var? 3 tane var. Burada bir tane çıkartırsak 2 tane kalır. 4 tane de eklersek 6. Burası derecesi 6 olmuştu. 7 diyebiliriz arkadaşlar. İsterseniz bunu parantez içine alıp da yapabilirsiniz. Mesela bu işlemleri yani C şıkkını biz şuraya yapalım bakın. C şıkkını buraya taşıyalım mesela, tamam mı? Hemen kök 3 bakın dikkat edersek. Kök 3 var, kök 5 var, kök 3 var, kök 5 var. Bakın köklü sayılarda aynı kökler birlikte toplanır arkadaşlar. Farklı köklerle farklı kökler birlikte toplanamaz. Mesela örnek olarak şöyle bir şey deseydi bize bakın. 2 kök 5 artı 3 kök 3 demiş. Siz arkadaşlar bunu toplayamazsınız. Aynı şekilde kalır arkadaşlar. Bakın aynı şekilde kalır. Burada olduğu gibi mesela kök 3'ten hemen bir kök 3 parantezine alırsak bakın. Kök 3 parantezine yani C şıkkını kök 3 parantezine alırsak ne var burada arkadaşlar? Çarpıldı. 3 var. Ardından ne var burada? Eksi 2 var arkadaşlar. Eksi 2 var. Tamam. Bunu kapattık. Ardından arkadaşlar ne parantezine alacağız? Kök 5 parantezine alacağız. Bakın artık bununla ve hemen şöyle başka bir renkle silelim. Bununla ve bununla artık bir işim kalmadı. Hemen ne kaldı? Buradan kök 5 parantezine aldığımız zaman bakın kök 5 burada 1 ile çarpıldı. Artı bir de buradaki kısımla da 2 ile çarpılmış. Bu şekilde. Hemen buradan arkadaşlar içerisi 1 gelir. 1 ile kök 3'ü çarparsak zaten kök 3 olacak. Artı burası 3 gelir arkadaşlar. 3 ile kök 5'i çarparsak 3 kök 5 diyebiliyoruz. Hemen, hemen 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 D şıkkına dönecek olursak arkadaşlar. Bakın D şıkkına dönelim. Bakın bu sefer kökün içleri aynı ama dereceleri farklı arkadaşlar. Yine kökler farklı birbirinden. Gördüğünüz üzere kökler birbirinden farklı. O yüzden aynı dereceye sahip olanları toplayacağız. Bakın bu sefer. Aynı dereceye sahip olanlar. Burada ne var arkadaşlar? Kök 5 parantezine aldığımız zaman hemen kök 5 derece 3 üzerinden aldığımız zaman bakın böyle şöyle bir parantez içine alalım. Bakalım. Önce burada kaçla çarpılmış arkadaşlar? 2 ile çarpılmış. Sonra bakın burada eksi 1 ile çarpılmış. Bakın tamam. Bununla artık işim bitti. Hops bitti. Artı yapıyorum. Bakın. Artı yaptım. Bu sefer ne parantezine alacağım? Derecesi 4 üzerinden kök 5 parantezine alacağım arkadaşlar. 4 üzerinden kök 5 parantezine aldığım zaman burada 1 ile çarpılmış arkadaşlar. Bakın burada 1 ile çarpılmış. Özür diliyorum. Şurada 1 ile çarpılmış. Ardından da burada da 1 ile çarpılmış. Tamam. Bunu düzenleyecek olursak arkadaşlar burada ne gelir? 1, 1 çarpı şu şekilde olmuş olur. Artı tamam. Burasıyla artık işimiz bitti. Ve şurada da 1 artı 1 2. 2 çarpı kökün derecesi 4, 5 şeklinde 2 çarpı şöyle 5 olmuş oldu. Bakın bu şekilde son halini aldı. Şimdi alttaki işlemin sonucuna dönecek olursak bakın. Kök 75. İsterseniz çarpanlara, asal çarpanlara ayırıp yapabilirsiniz. İsterseniz de çarpma yönteminize göre yapabilirsiniz. Mesela kök 75 bizim için nedir? Kök 75. Arkadaşlar 25 çarpı 3'tür. Bakın 25 çarpı 3. 25 dışarı nasıl çıkar? 5 de çıkar. 5 kök 3 olur bu. Şimdi 108 ne? Kök 108 nedir? 36 çarpı 36 çarpı 3'tür arkadaşlar. Bu nasıl çıktı dışarıya? 6 kök 3 diye çıktı. 300 nedir arkadaşlar? 300 nedir? Onu bulacak olursak da mesela aklımıza bir çarpma yöntemi gelmedi. Yani sayı büyüdü sonuçta. Hemen ne yapıyorduk? Yandan oluşturuyorduk sayımızı ve asal çarpanlara ayırıyorduk. 2'ye böldük 150, 2'ye böldük 75, 3'e böldük 25 arkadaşlar. 5'e böldük 5, 5'e böldük 1 olmuş oldu. O zaman bunu şuraya ifade edecek olursak bakın kök 300. Bunu nasıl ifade ettik biz? Hemen ikişer ikişer gruplandırdık bakın. 2 üzeri 2 çarpı 303 çarpı 5 üzeri 2 olmuş oldu bakın. Buradan ne demiştik? Kökün derecesi kaç arkadaşlar? Burada 2 diye. 2'ye sahip olanlar dışarı çıkabilir. Bakın üst olarak sahip olanlar dışarı çıkabilir. Bak bu 2 çıktı dışarıya. Rahatladı. Bu da çıktı. Sürgün hayatından kurtuldu. Ama maalesef kök 3'ümüz içeride kaldı. Demek ki neymiş arkadaşlar kök 300'de? 10 kök 3'müş arkadaşlar. 48'e bakacak olursak arkadaşlar. Kök 48'e bakacak olursak o da 16 çarpı 3'tür arkadaşlar. Bu da dışarıya 4 kök 3 diye çıktı. Şimdi bakalım. Bakın dikkat edecek unsurlarımıza geldiğimiz zaman hemen bunlara çıkmış hallerini bir yazalım bakın. Bu ne olmuştu? 5 kök 3 olmuştu. Kök 108 ne olmuştu? 6 kök 3 olmuştu. Kök 300 ne olmuştu? 10 kök 3 olmuştu. 48 ne olmuştu arkadaşlar? 4 kök 3 olmuş oldu. Şimdi bakın burada kaç tane kök 3 var? 5 tane. 6 tane de burada mı var? Topla 11. 10 tane de burada mı var? Topladın 21. 4 çıkarmamızı istiyor. 17 kök 3. Ya da daha farklı yöntemle de hemen kök 3 parantezine arkadaşlar alabiliriz. Bakın bir öncelikle 5 parantezine 5, ardından 6, ardından 10 ve ardından eksi 4 arkadaşlar. Buradan devam edecek olursak 5, 6 daha 11, 11, 10 daha 21, 4 çıkartırsak arkadaşlar 17. Bunu da kök 3 ile çarparsak 17 kök 3 olur arkadaşlar.
Şimdi gelelim buraya. Bakın, ondalık sayılar kısmına bakacağız. Ondalık sayılar acaba kök dışına nasıl çıkacak? Onları bir inceleyelim ve tek tek inceleyelim arkadaşlar. Şimdi 0,27, %27 değil mi? Kök içerisinde biz bunu 27 bölü 100 yazabilir miyiz arkadaşlar? Şimdi ondalık sayılarda ne yapmıştık? İşte birden sonra sayının aynısını yazıyorduk. Bölü virgülden sonra kaç tane sayı vardı? O kadar birin yanına 0 atıyorduk. Artı bakın. Artı yaparsak buradan ne gelecek? 48 bölü 100 gelecek arkadaşlar. Artı 75 bölü de buradan kök 75 bölü 100 gelmiş olacak. Hemen. Bunlar arkadaşlar bir önceki videoda ne demiştik? Köklü ifadeler çarpmaya ve bölmeye dağılırlar arkadaşlar. O zaman nedir burası? Kök 27 bölü kök 100'dür arkadaşlar. Artı şurasını hemen küçük küçük yazarsam kök 48 bölü kök 100'dür. Artı kök 75 bölü kök 100'dür arkadaşlar. Bunlar ne çıktı? Arkadaşlar paydalar ne çıktı? Paydalar 10 olmadı mı? Bakın paydaların hepsi 10 oldu. Aynı paydada yazacak olursak bakın 10. Kök 27 nedir? 3 kök 3 değil miydi? Artı 48. Şeyden 16 çarpı 3 4 kök 3'tü arkadaşlar. Artı kök 75 neydi? 5 kök 3'tü arkadaşlar. Eğer bunları bu kısmı anlamadıysanız bir önceki soruya dönüp nasıl kök dışına çıkarıyoruz onlara tekrar bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tamam, bunları yaptık. 3 kök 3 burada var. 4 kök 3 de burada var. 7 kök 3. 5 kök 3 ile toplarsak arkadaşlar 12, bakın 12, hatta tam şuraya yazalım. 12 kök 3 bölü 10 olmuş oldu arkadaşlar burada. 12 kök 3 bölü 10 sadeleştirme yaparsak 6 kök 3, bakın 6 kök 3 bölü 6 kök 3 bölü 5 gelmiş oldu. Şimdilik bu videoyu iki adım yapacağız. Bir sonraki adımda görüşmek üzere.